Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki 3 günlük hava durumunu, sıcaklıkları ve 5 günlük toplam yağış durumuna bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz 1300 abone. Çok çok teşekkür ediyorum. Tam tamına 1210 abone olduk. Onun dışında bütün videomuzdan anından haberdar olmak istiyorsanız zil tuşunu aktif edebilirsiniz. Bir de bu videoyu sonuna kadar izleyin diye tavsiye ederim. Güzel bir soğuk hava var. Yani hem sabah da hem de şimdiki yeni güncel sistemde de çok güzel bir şekilde kar yağışları da var. Hatta batıya da kar yağışları var diyebiliriz. Neyse, laf uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi öncelikle yarın sabah saatlerinde hiçbir şekilde yağmur yok. Öğlen saatlerinde de hiçbir şekilde yağmur yokken ayın 9'unun sabah saatlerinde Batı Karadeniz, yani Zonguldak, Bartın, Kastamonu, Karabük, Düzce, Bolu, Sinop'un batısı, İstanbul, Bursa, Yalova, Kocaeli, Adapazarı, Bilecik, Bursa dediğim gibi başka Balıkesir'in Erdek tarafları ve Marmara kıyı şeritleri, bir de Ayvalık, Erdemir taraflarında, onun dışında Çanakkale'de yağmur yağışları görünebilir. Bir de Mersin'in kıyı şeridinde yağmur yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın 9'unun öğlen saatlerine. Ayın 9'unun öğlen saatlerinde ise İzmir'de, Bursa'da, Balıkesir'in Düzce'de, Bolu'da, Zonguldak'ta, Bartın'da, Karabük'te, Adapazarı'nda, Kastamonu'da, Sinop'ta, Samsun'da, Çorum'da, Çankırı'da, Amasya'da, Ordu'da, Tokat'ta ve Ordu'yla Giresun'da ve son olarak da Adana'da yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim ayın 10'una. Ayın 10'u sabah saatlerine geçtiğimizde yağmur gittikçe doğuya kayıyor ve hemen yağmur ve karlı illerimizi sayalım. Yağmurlu illerimiz Erzurum, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Muş, Sivas, onun dışında Rize'nin alçakları, Artvin'in alçaklarında yağmur yağışları görünebilir. Karlı illerimiz ise Rize ile Artvin'in, bir de Erzurum'un, hatta Rize ile Artvin'in dağlarında görünebilir bir kar yağışı var. Tutar mı? Yani şöyle bir 2-3 santim civarı kar tutabilir. Hemen geçelim ayın 10'unun öğlen saatlerine. Ayın 10'unun öğlen saatlerinde Adana'da, Muş'ta, Ağrı'da, Van'ın kuzeyinde, onun dışında Bingöl'de yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk hava dalgasını gösterirken sarı ile kırmızı renkler sıcak havayı göstermektedir. Bir de bu harita 1500 rakım için geçerlidir. Yani gidip de Ağrı'da oturan sarı renkte gösteriyorsa mesela bu Ağrı için böyle yeşille mavi arasında renk olur. Yani 20 derecesi bu 15 derece civarı oluyor. Fakat İstanbul gibi kıyı şeritlerinde, İstanbul'un kıyı şeritleri gibi çoğu kıyı şeritlerimizde ise renk yeşil gösterse de sarı kırmızı renk arasında bir şey oluyor. Yani hava Ağrı'daki 10 derece değil de hava 15-20 derece civarı oluyor. Bir de nerede yaşadığınız da çok önemli. Güneyde yaşıyorsanız hava daha hızlı ısınıyor ve soğumuyor. Daha çok zor soğuyor. Kuzeyde yaşıyorsanız ise hava daha hızlı soğuyor fakat daha zor ısınıyor diyebiliriz. Neyse hemen şöyle yavaştan inceleyelim. Şimdi sabah güncellemesine bir bakalım öncelikle isterseniz. Sabah güncellemesinde ayın 9'undan itibaren hafiften böyle havalar ılımanlaşıyor gibi gösteriyor. Hatta ayın 12'sinin sabah saati, öğlen saatleri, sabahla öğlen arasında hafiften böyle Marmara tarafları, Batı Karadeniz'de hafiften havalar soğuyor gibi göstermiş. Ama sonra da hemen çıkıyor. Başka olarak ayın 18'inde bir soğuk hava dalgası göstermiş. Bu soğuk hava dalgası da ayın 23'üne kadar devam ediyor. Kar bakımına baktığımızda ise hemen şöyle 2 dakikada yüklensin. Ayın 18'inde alırsak gördüğünüz gibi Türkiye'nin çoğunluğunda kar yağışları görebiliyoruz. Yani çoğu yerin merkezlerine bile kar yağışları görünebilir. Yani bu da güzel bir haber demek. Yani Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'in yükseklerinde de kar yağışı var. Peki kar ne kadar tutuyor? Hemen gösterelim onu da. Şimdi ayın 18'ine gelen sistem. Bu arada beyaz az kar, mor çok kar, yani 10 santimetreye kadar yakın kar demek. Mavilerde yağmur yağışları. Hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi Doğu Anadolu'da bitki kalıyor ve Orta ile Batı Karadeniz'in yükseklerinde, işte İç Anadolu'nun yükseklerinde, Kayseri taraflarında bir kar yağışı görebiliyoruz. Hemen bir de yeni gelen, yani yeni güncellenen sisteme bakalım. Onda ise baktığımızda sıcaklıklarda ilk önce ayın yine 9'u gibi sıcaklıklar artık ülkemizden çıkıyor. Bu sefer ayın 12'sinde öğlen saatlerinde İstanbul, Bursa, Yalova, Kocaeli taraflarında soğuk bir gözüküyor. Özellikle Avrupa yakasının biraz daha işte kıyı şeritlerinde değil de biraz daha nasıl söyleyelim size, Fatih'in biraz daha arkasında ilçe olarak o taraflarda kalıyor soğuklar. Sonra tekrardan çıkıyor. Hava ılıman bir şekilde kalıyor Türkiye'de. Ama ayın 20'sinde çok güzel bir efsanevi sistem geliyor. Yani şurada İstanbul'un tepelerine bile kar yapabilir. Bakın Avrupa yakasında özellikle aşırı güzel bir şekilde soğuk göstermiş ama hemen çıkıyor. Peki bunda kar nasıl göstermiş? Hemen ona bakalım. Kar durumuna baktığımızda ise şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi Tekirdağ'ın yüksekleri, İstanbul'un yükseklerinde kar yağışı var. Onun dışında İç Anadolu'da kar yağışları çoğunlukla gözükebiliyor. Marmara'nın yükseklerinde kar yağışı var. Sonra da biraz daha ilerlettirdiğimizde de kar yağışları hala hafif hafif devam ediyor. Kar bakımından baktığımızda ise kar birikiminden yine güzel bir şekilde örtü bırakabiliyor. Yine Karadeniz'in yükseklerinde, Marmara'nın yükseklerinde, Doğu Anadolu'nun yükseklerinde, hatta merkezlerinde bile kar yağışı bırakabiliyor. Bir de hemen Windy'den öncelikle karlara bakalım ne kadar yağacak. Sonraki 5 günlük, sonra da yağmurlara bakarız. Şimdi sonraki 5 gün dediğimizde Doğu Anadolu'da hala güzel şekilde kar yağışı var. Sonraki 10 gün dediğimizde hala Bursa Uludağ'da kar yağışı yok. Yani nereden baksanız bir 5-6 gün sonra sonraki 5 gün dediğimizde artık Bursa Uludağ taraflarında da kar görünebilir. Şimdi hemen şöyle hızlıca özet geçeceksek Gümüşhane, Bayburt, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Kars, Ağrı, Erzurum, Iğdır buraların yükseklerinde yani tahmin olarak 6 ila 8 santimetre civarında kar yağışı görünebilir. Hemen yağmura geçelim. Yağmura baktığımızda da şöyle bir Karadeniz'de Ege ile Ege'nin özellikle kıyıları Marmara'da, Doğu Anadolu'nun Ağrı, Erzurum taraflarında yağmur yağışı görüyoruz. Peki öncelikle hızlıca ayrıntılı inceleyelim. İstanbul 30 mm, Tekirdağ 26 mm, Kırklareli 35 mm, Edirne 24 yani 25 mm diyebiliriz. Keşan tarafları 26, kıyı taraflarında ise Edirne'nin 20 hatta 35 mm'ye kadar çıkabilir. Onun dışında Çanakkale'de 30 mm yağmur yağışı var. Balıkesir'de 11,5, Bursa'da 9 mm, İzmir'de yoğunlaşıyor yağmur yağışları. 73 mm yağabilir. Yani dikkat edelim biraz da olsa. Aydın'a bakalım. Aydın 30 mm, Muğla 39,5 mm, Isparta, Bucak yani Burdur'un Bucak tarafları 3 mm civarı bir yağmur yağışı alıyor. Onun dışında Bilecik baktığımızda merkezinde 5 mm yağmur yağışı var. Adapazarı 16,5, Yalova 18,5, Kocaeli 14,5, Düzce 14 hatta 15,5. Karadeniz için Batı Karadeniz'de 15 mm civarı yağmur yağışı görünebilir. Onun dışında Orta Karadeniz'de sadece Sinop'la Samsun taraflarında bir 6-7 mm görünebilir ama onun dışında kıyı şeritlerinde özellikle Kastamonu'nun 14-16 mm'ye kadar çıkan bir yağmur yağışı diyebiliriz. Merkezinde ise Kastamonu'nun 4,5 mm bir yağmur yağışı var. Doğu Karadeniz'e baktığımızda Doğu Karadeniz'de sadece Artvin, Hopa, işte Rize, Çayeli tarafları, Ardeşen tarafları hariç 10 ila 15 mm arası. Rize'nin Ardeşen, Çayeli tarafları, Artvin'de Hopa taraflarında 46 mm'ye kadar çıkabilir yağmur yağışları. Yine Artvin, Rize merkezlerde 14,5 mm yağmur yağışı görünebilir. Onun dışında Sivas'ta 1,5 mm, Ankara merkezde de 1,5 mm yağmur yağışı, Ağrı ile Iğdır'da 2-3 mm civarı yağmur yağışı var. Tabii ki de Ağrı'nın biraz daha güney taraflarında yani Ağrı Dağı taraflarında 10 mm'ye çıkan yağmur yağışı görünebilir. Bingöl'de ise 16 mm yağmur yağışları görünebilir. Neyse, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Umarım yararlı olmuştur diyelim. Neyse, hoşça kalın, sağlıklı kalın.